Bizni yaqin do'stlik va qardoshlik aloqalari bog'lab turganligi bois ushbu taktik o'quvga do'stlik deb nomladik.
Bugün iki dost ve kardeş ülke silahlı kuvvetlerinin ortak faaliyeti olan Özbekistan-Türkiye Sınır Güvenliği Özel Kuvvetler Tatbikatı vesilesiyle atalarımızın geldiği bu topraklarda siz değerli konuklarımızla beraber kahraman Türk ve Özbekistan Özel Kuvvetler Komutanlığı personeliyle bir arada bulunmanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz.
Katta leytenant Zaripov, taqdirlash uchun keldi.
Jamendo dot com.